Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye bir belediye başkanının görev alanında nelerin yaşandığını izlemek, değerlendirmek bizim görevimizdir. Şimdi orada nelerin yaşandığıyla ilgili iddiaları ortaya koyacağım. Dergi diyor ki burada bir rüşvet yumağı oluşmuştur. Bir rüşvet şebekesi oluşmuştur. Bunu İçişleri Bakanlığı müfettişleri inceliyor. İçişleri Bakanlığı müfettişi emniyetteki bilgileri değerlendiriyor. Emniyette ne gibi bilgiler var? Yargı kararıyla telefon dinlemede elde edilen rüşvet itirafları var. Bunları tespit edince emniyet ilgili kişileri gözaltına alıyor. İlgili kişilerin ifadesine başvuruyor. Hepsi elimizdeki raporda. Baykara adında bir kişinin ifadesi var. Taner Baykara, Şişli Belediye Başkanı'nın yakını. Telefonda söylediklerini emniyette yanında avukatı bulunduğu halde kabul ediyor, ifade ediyor, imzalıyor. Burada anlattığı olay şudur. İstanbul'daki binalardan birisinde altı ya da yedi kat kaçak inşaat yapılmış. Bu inşaatın sahibi bu işi meşrulaştırmak istiyor. Bunun için de belediye başkanına ulaşmaya çalışıyor. Ulaşmak amacıyla bu Taner Baykara adındaki kişiyi buluyor. O da iş sahibine diyor ki gel ben seni başkanla görüştürürüm. Başkana götürüyor, randevu alıyor başkandan. Başkanla buluşuyor. İş sahibi konusunu anlatıyor. Bizim altı kat fazlamıza inşaat ruhsatı lazım. Ne yapacağız diyor, yardımcı olun diyor. Başkan, başkan yardımcısı Osman Aslan bu işte ilgilenir diyor. Ve başkan yardımcısına gönderiyor.
İş sahibi, iş sahibi başkan yardımcısına gidiyor. Osman Aslan bu iş sahibiyle konuşuyor ve diyor ki, arkadaşlar bu işler parasız olmaz diyor. Hepsi burada. Bu işler parasız olmaz diyor. üç yüz bin dolara anlaşıyorlar. üç yüz bin doları verin, işinizi halledelim diyorlar. Ve oradan ayrılıyor iş sahibi. Bir süre sonra iş sahibi bu aracılık yapan kişiyle tekrar temas kuruyor. Ve ona diyor ki, para hazır, ne yapacağız? Bunun üzerine aracı kişi, yani Baykara, başkana telefon açıyor. Başkan o sırada yurt dışında. Telefonla konuşuyorlar. Başkan diyor ki, parayı al falan kişiye ver diyor. Osman Aslan'a ver diyor. Aracı kişi önünde parayı verecek kişiyle buluşuyor. Ve orada parayı alıyor. iki yüz elli bin dolar olarak alıyor. iki yüz elli bin doları da götürüyor. Sayın Başkan'ın verin dediği kişiye veriyor. Bakın bu iki yüz elli bin doların alındığına ve verildiğine dair imza karşılığı hazırlanan belge burada. iki yüz elli bin doları aldım diyen burada, verdim diyen burada. Bu para trafiğini emniyet tespit ediyor. Telefonda tespit ediyor. Hakim yanında verilen ifadede tespit ediyor. Şu imzalı belgelerde tespit ediyor. Ve bunu İçişleri Bakanlığı müfettişinin önüne koyuyorlar. Müfettiş bunu inceliyor. Müfettiş inceliyor bunu. Ve sonra diyor ki, para trafiği tamam. iki yüz elli bin dolar alınmış. Ama bu rüşvet suçunu oluşturmuyor diyor. Rüşvet suçunu oluşturmuyor çünkü bu para karşılığında belediyenin verdiği bir belge yok diyor. Bir yapı kullanım izin belgesi verilmemiş diyor. Ortada böyle bir belge yok diyor. O belge olmadığı için bu para trafiğine ben rüşvet diyemem diyor İçişleri Bakanlığı müfettişi.
Bunun üzerine partimizde üç değerli hukukçumuzu görevlendirdik. Şu işin aslını bir incele dedik. Böyle bir olay var mı yok mu değerlendirin dedik. Arkadaşlarımız incelediler. elli yedi sayfalık şu raporla geldiler. Bu raporda pek çok kuruluşla ilgili çok ciddi saptamalar var. İki buçuk aydır bu rapor ortada. Bu raporun içinde gerçek dışı bir cümle bulabilmek için hukukçu orduları, hukuk profesörleri, danışmanlar iki buçuk aydır çalışıyor. Bir tek cümlesini yalanlayamadılar şu raporun. Bir tek cümlesini. Arkadaşlarımız gittiler, dediler ki İçişleri Bakanlığı müfettişi bulamamış yapı kullanım izin belgesini. E, çok arıyorlarsa işte o aranan yapı kullanım izin belgesi biz verelim dediler ve bu ruhsatı, bu yapı kullanım izin belgesini koyuverdiler ortaya. İşte burada yani İçişleri Bakanlığı müfettişinin yok dediği ruhsat şimdi bulunmuştur. İki buçuk aydır ortada. Kısa bir süre önce bu Osman Aslan İçişleri Bakanlığı'nın yeni müfettişi tarafından, yeni müfettişi tarafından işten uzaklaştırıldı. Tahkikatın selameti için, soruşturmanın selameti için. Türkiye'de hukukun zerresi işliyorsa bu iddiaların sonuna kadar takip edilmesi ve gerçeğin ortaya çıkarılması kaçınılmazdır. Bizim bir belediyemizin başkan yardımcısı soruşturma nedeniyle işten uzaklaştırılıyor. E bu olay aylardır ortada. Niçin uzaklaştırmadınız siz? Niçin görevden almadınız? Niçin kenara çekmediniz onu? Yapamadık. E yapamazsınız tabii. Bunca içli dışlı ilişkiye girerseniz elbette yapamazsınız. Bu olayları, bu olayları eğer biz görmemezlikten gelmiş olsaydık, yok saysaydık ne olacaktı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediyesinde rüşvet soruşturma halkası giderek daralmaya başlayacaktı. Bizim İSKİ deneyimini yaşamış bir parti olarak bir daha böyle bir olaya göz yummamız mümkün olabilir mi?
Dün akşam bir televizyonda bir yayın vardı, izlediniz mi? Şişli Belediye Başkanımızın Korkmaz Yiğit'in bankası Bank Ekspres'te bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bank Ekspres'in sahibi Korkmaz Yiğit tarafından açılmış milyonlarca dolarlık bir kredi hesabını nasıl kullandığını, Korkmaz Yiğit'in ofis boyunun, çaycısının nasıl bu hesaplara girip parayı alıp oraya buraya dağıttığını ve sonra da Korkmaz Yiğit kaseti Türkiye'de yayınlandığı gün Korkmaz Yiğit'in parasıyla bu hesabın nasıl kapatıldığını anlatıyor. Bir an için düşünün. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanının, dikkat edin, genel başkanının demiyorum, milletvekilinin demiyorum, bir üst düzey parti yöneticisinin demiyorum, genel başkanının demiyorum, bir belediye başkanının böyle bir olaya bulaşmasını biz taşıyabilir miyiz? Şimdi sesin giderek daha az çıkmaya başlıyor. Burada çok ciddi bir olay var. Bu ciddi olayı biz taşıyamayız. Bu ciddi olayın hesabı verilmelidir. Hesabı verilinceye kadar da sorumluların Cumhuriyet Halk Partisi ile ilişkisi kesilmelidir. Kendileri kesmezlerse parti bu ilişkiyi kesmelidir. Bu gerçekleri gördükten sonra Yüksek Disiplin Kurulu'na bu dosyayı gönderdik. Dedi ki bakın ortada böyle bir manzara var. Çok açık, çok açık bir kabul edilemez, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmayan bir yolsuzluk iddiası var. Bu iddia karşısında ilgili kişi susuyor. İki buçuk aydır ağzını açıp tek kelime söylemedi. Bize partiyi nasıl iktidara getireceğini anlatıyor. Sen bırak partiyi iktidara getirmeyi de dön arkandaki şu dosyaların hesabını bir ver. Şimdi tek kelime çıkmıyor.
Tek kelime cevap yok. Açıklama yok. İzahat yok. Sükût var, sükût. Sükût. Yani sükût bir anlamda ikrar var, ikrar, kabul var. yirmi bir Aralık günü Yüksek Disiplin Kurulu'nun benim sözlerimin cevabı bu değil. Benim sözlerimin cevabı bu değil. Buraya gel, cevabı verirsin. Otur oturduğun yere, otur, otur, otur. yirmi bir Aralık günü Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Sayın Ergün Aydoğan beni ziyarete geliyor. Büyük üzüntü içinde, elleri titriyor. Çok rahatsız. Söze nasıl gireceğini bilemiyor. Bana titreyen bir sesle dedi ki, Sayın Genel Başkanım, çok acı bir olay yaşadım. Çok büyük üzüntü içindeyim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bunu size anlatmayı düşündüm. Dedi ki, ben Balıkesir'de iş yerimde otururken bir gün iki, iki, iki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi, iki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Cafer Dursun ile Engin Baba bana ziyarete geldiler dedi. İş yerimde onları ağırladım. Oturduk, konuştuk. Bana, bana arkadaşlar Yüksek Disiplin Kurulu'nun önündeki bu Mustafa Sarıgül dosyasıyla ilgili açıklamalar yaptılar. Ben onlara dedim ki, vallahi ben dosyayı incelerim, dosyaya bakarım, ona göre hüküm veririm. Sohbeti devam ettik. Akşam onları iş yerimden aldım, yemeğe götürdüm. Birlikte yemek yedik. Geç saatte yemekten çıktık. Ve onları Balıkesir'de kaldıkları otele götürdüm. Otelde onları bıraktım, arabama dönüyorken işte o arkadaş bana dedi ki, sana bir hediye getirdik. Bunu lütfen kabul et. Bu hediyeyi sana veriyoruz dedi. Bir poşetin içinde bir kutu. Ben de dedim ki herhalde gelirken yolda şeker, lokum ya da İzmit'ten geldilerse pişmaniye almışlardır.
Ve zahmet etmişsiniz, eksik olmayın, teşekkür ederim dedim ve paketi aldım, arabamın arkasına koydum diyor. Kim diyor? Ergün Aydoğan diyor, bakın orada. Ve arkadaşlarla vedalaştım. İvrindi'ye gittim. İvrindi'de arabayı park ettim. Poşeti aldım, yukarıya çıktım. Soyundum, dökündüm. Yatmak üzereyken şu poşeti bir açayım dedim. Açtım, içinde bir kutu. Kutuyu bir açtım, içi para dolu. İçi para dolu. Duydunuz mu? Ergün Aydoğan dedi ki bunu görünce tepem attı. Tepemden aşağıya kaynar sular boşandı. Arkadaşlar benden farklı düşünüyor. Benimle onu konuşuyorlar olabilir. Ama bu para nereden çıktı? Eşimi uyandırdım. Eşimi uyandırdım diyor. Ve onunla, onunla üzüntülerimi paylaştım. Sabah olur olmaz onları bıraktığım otele telefon açtım. Ve dedim ki arkadaşlar, nedir bu paket burada? Çok üzüldüm. Bunun ne anlamı var? Bana dediler ki diyor arkadaşımız, ya biz arkadaşız. Bizim aramızda böyle şeyler olur. Bunu ne mesele yapıyorsun? Biz sana verdik, uzatma artık, o senin, aldırma dediler diyor. Ben böyle bir şeyi hiç kabul edemem. Kesinlikle bu mümkün değildir. Büyük üzüntü içindeyim. Derhal gelin benden bunu alın dedim diyor. Arkadaşlar geldiler. Kendilerine alın dedim. Almak istemediler. Israr ettim. Kendilerine paketi verdim ve gönderdim diyor. İki Yüksek Disiplin Kurulu üyesi ellerinde para dolu torba ile bir başka Yüksek Disiplin Kurulu üyesine gidecekler ve ona artık sen gereğini yapıver diyecekler. Bunu alıver diyecekler. O da alıverecek. Ama şaşırmışlar. Şaşırmışlar. Bundan önce kim bilir kaç defa bu yöntemleri kullanmışlarsa belki de ilk kez karşılarında böyle bir şeyi kabul edemem diyen bir Cumhuriyet Halk Partili'yi bulmuşlar. Şaşırmışlar. Şimdi bana söyleyin değerli arkadaşlarım. Yüksek Disiplin Kurulu'nun bir üyesinin görüşünü etkilemek için ona rüşvet veren insan mı Cumhuriyet Halk Partilidir? Bunu reddeden, kabul etmeyen öbür arkadaşımız mı Cumhuriyet Halk Partilidir?
Hangisinin Cumhuriyet Halk Partisi olacağız? Hangisinin?